one place, blocktube dot T V.
Burada BlockTube nokta T V'deyiz. Saat on dokuz elli üç. Kripto tarafında nabız yine hızlı atıyor. Cointelegraph'ta yer alan habere göre madencilik ve altyapı şirketi BitMine Immersion Technologies yaklaşık bir milyon Ethereum'u stake ederek ağın en büyük doğrulayıcılarından biri haline geldi. Bu hamle şirketin elindeki Ethereum'u pasif tutmak yerine ağ güvenliğine dahil edip düzenli getiri elde etmeyi seçtiğini gösteriyor. Stake edilen bu büyüklük hem Ethereum ekosistemine duyulan uzun vadeli güveni hem de kurumsal aktörlerin artık sadece al-sat değil, altyapı oyuncusu gibi davrandığını net biçimde ortaya koyuyor. Özellikle spot fiyat dalgalanmalarının arttığı dönemlerde staking gelirleri şirketler için dengeleyici bir unsur oluyor. bir milyon Ethereum gibi devasa bir miktarın kilitlenmesi dolaşımdaki arzı da dolaylı olarak etkiliyor. Bu da piyasa psikolojisi açısından önemli bir detay. Kısacası Ethereum cephesinde kurumsal katılım sessiz ama derin ilerliyor. Peki sence büyük şirketlerin bu ölçekte staking yapması bireysel yatırımcı için güven mi verir yoksa merkeziyet endişesini mi arttırır? Düşünceni paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan yayın akışında ritmi düşürmüyoruz. Şimdi sana güzel bir parça geliyor.
One name, one place, blocktube dot T V.
Boom.